Herkese merhabalar sevgili arkadaşlar. Ben fizik öğretmeni Engin Karapaça, Fizik Akademi kanalına tekrardan hoş geldiniz. Evet. Şimdi üst üste cisimlerde nasıl işlem yapıyoruz arkadaşlar? Üst üste cisimlerin durumlarını inceleyeceğiz. Şimdi burada X ve Y cisimleri şekildeki gibi üst üste verilmiş. X cisminin kütlesi 2 kilogram, Y'nin kütlesi 3 kilogram. Sadece cisimler arasında sürtünme var arkadaşlar. Ve buradaki sürtünme katsayısı 0,4. Cisimler birlikte hareket ettiğine göre uygulanan kuvvetin maksimum değeri ne kadardır? Bu tip sorularda nasıl işlem yapıyorum? Şimdi arkadaşlar burada şunu yapıyorum. Hemen cisimlere etki eden kuvvetleri göstermeliyim. Şimdi Y cismini F kuvvetiyle sağ tarafa doğru çekersem X ve Y cisimleri arasında bir sürtünme kuvveti olduğu için tabii ki de burada Y cismine etki eden sürtünme sol tarafa doğru olacaktır. Şu tarafa doğru. Sol tarafa doğru. Evet. O zaman X cismine yani X'e etki eden sürtünme kuvveti ise sağ tarafa doğru olmalı arkadaşlar. F sürtünme ne olacak? Sağ tarafa doğru olacak. Yani sen iki tane cismi üst üste koyup çekersen sevgili arkadaşlar şekilde görüldüğü gibi ne olacaktır? Mesela alt taraftan çekiyorum yani şu cismi. Bakın arkadaşlar üstteki cisim onunla beraber geliyor değil mi? Elimin üst tarafını ne yapıyor? Arka tarafa doğru çekiyor. Bakın şöyle düşündüğünüz zaman değil mi? Arka tarafa doğru çekiyor. O zaman bu şu demek oluyor. Alttaki cisme etki eden sürtünme kuvveti uygulanan kuvvetin tersi yönünde arkadaşlar. Peki üstteki cisme ne tarafa doğru sürtünme kuvveti uygulanıyor? Üstteki cisim de elimle aynı yönde hareket ettiği için o zaman ne olacak? Onu etki eden sürtünme kuvveti de harekette aynı yönde olacaktır dostlar. Yani burada üstteki cismi hareket ettiren kuvvet kim? Ya da nedir arkadaşlar? Bunu düşünerek de soruları bu şekilde yapabilirsiniz. Bulduk. Şimdi bu şekilde ifade ettik. O zaman yazalım sevgili dostlar. Sürtünme kuvveti neye eşit? F sürtünmeyi K çarpı N'le buluyordunuz. Buradan da F sürtünmeyi K çarpı N yerine yazarsam K sürtünme katsayısı 0,4 4 bölü 10 demek arkadaşlar. Çarpı X cisminin kütlesi 2 çarpı G yer çekimi ivmesini 10 alalım dostlar. Buradan da sürtünme kuvvetini 8 bulursunuz. Sürtünme kuvvetinin değerini 8 Newton buldum. Şimdi cismin yani sistemin tamamına bakıyorum. Sistemin tamamı için sistem birlikte hareket ettiği için tabii ki de ne olacak? İvmeleri eşit olacak arkadaşlar. Burada F net eşittir M çarpı A diyeceğim. Evet. Burada sistemin ivmesi ne olacak? Aynı olacak her iki cisim içinden. Tabii ki sistemin tamamına bakmadan önce X cisminin ivmesini bulalım. Sadece X cismi için F net eşittir M çarpı A yazıyorum. Evet. X'e etki eden net kuvvet sürtünme kuvveti 8. X'in kütlesi 2 çarpı X'in ivmesi AX. Buradan da X'in ivmesini 4 bulursunuz arkadaşlar. Cisimler birlikte hareket ettikleri için tabii ki de ivmeleri eşit olacaktır. Hemen F net eşittir M çarpı A diyorum. Evet. Net kuvvet sistemin tamamını etki eden kuvvet. F. Sistemin toplam kütlesi X ve Y'nin kütleler toplamı 2 çarpı 2 artı 3 çarpı ivme 4'tü. Buradan da F kuvvetinin 4 kere 5 20 Newton olması gerekiyor arkadaşlar maksimum değerinin. Evet. Yine sevgili dostlar şekildeki sisteme bakalım. X'in kütlesi 2 kilogram, Y'nin kütlesi 3 kilogram. Sadece cisimler arasında sürtünme var. Sürtünme katsayısı 0,6. Birlikte hareket ettiklerine göre evet F kuvvetinin en büyük değeri ne kadar olacak demiş. Bakalım. Şimdi F kuvvetiyle X cismini sağ tarafa doğru çekersek X'e etki eden sürtünme kuvveti sol tarafa doğru olacaktır arkadaşlar. Burada tabii ki de iki cisim arasında bu sürtünmenin etki tepkisi var arkadaşlar. Yani X'e etki eden sürtünme eğer sol tarafa doğruysa X'in Y'yi uyguladığı sürtünme kuvveti sağ tarafa doğru olacak. Bu cisimler zaten birlikte hareket ettiği için tabii ki de Y'nin de sağ tarafa doğru hareket edebilmesi için ne olması lazım? Y'yi etki eden kuvvetin de ok yönünde yani sağ tarafa doğru olması gerekiyor. Şimdi burada <clears throat> genelde kuvvetin etki etmediği, yani hangisine kuvvet etki etmiyor burada? Y'ye etki etmiyor değil mi? Kuvveti X'e uyguluyorsun. Y'yi uygulamıyorsun. Y'yi uygulamıyorsun. O zaman kuvvetin uygulanmadığı cisme bakmak genelde daha kolay oluyor arkadaşlar. Oradan yapıyorum. Şimdi önce sürtünme kuvvetinin değerini bulalım. Tabii ki de burada sürtünme kuvvetinin değerini K çarpı N'den bulacaksınız. Yani 0,6 çarpı ya da 6 bölü 10 da yazabilirdim. X cisminin kütlesi 2 çarpı yerçekim ivmesi. 10 alıyorum arkadaşlar, yine yerçekim ivmesini sadeleştirdiniz. Buradan sürtünmeyi 12 buldunuz. Şimdi Y cismi için evet F net eşittir M çarpı A yazıyorum arkadaşlar. Buradan sistemin ivmesini bulacağım. Net kuvvet Y cismi için sürtünme kuvveti. Sürtünme kuvvetinin değeri zaten 12 eşittir. Y'nin kütlesi 3 çarpı sistemin ivmesi A dedik. Buradan da sistemin ivmesini 4 buluruz arkadaşlar. Sistemin ivmesini 4 bulduktan sonra sistemin tamamına bakıyorum arkadaşlar. F net eşittir M çarpı A diyorum. F net eşittir M çarpı A dedim. Sistemi etki eden net kuvvet, bakın buradaki F kuvveti. F eşittir dedik dostlar. Hareket eden toplam kütle 2 kilogramlık kütle ile 3 kilogramlık kütle çarpı sistemin ivmesini az önce 4 bulmuştuk. Buradan F kuvvetinin değerini yine ne olacak? 20 Newton bulacağız dostlar.
Evet. <clears throat> X ve Y cisimleri şekildeki gibi verilmiş. X'in kütlesi 5 kilogram, Y'nin kütlesi 20 kilogram. Cisimler arasındaki sürtünme katsayısı 0,5. Bu sefer zeminde de sürtünme var arkadaşlar. Bakıyorum cisimlerin ivmesi, cisimlerin ivmeleri ne kadardır demiş. Zeminde de sürtünme kuvveti var. Ona dikkat etmeliyim. Yani sürtünme kuvvetlerini tek tek yazmalıyım arkadaşlar. Yazalım. Şimdi X cismine etki eden sürtünme. Önce Y'yi bulmam gerekiyor değil mi? Y'yi sen sağ tarafa doğru çekersen zeminde sol tarafa doğru bir sürtünme kuvveti oluşur arkadaşlar. F sürtünme 1 diyelim zemindeki sürtünmeye. X ile Y cismi arasında tabii ki de Y'yi sağ tarafa çektiğin için X'e etki eden sürtünme, Y'ye etki eden sürtünme sol tarafa doğru olacaktır. F sürtünme 2 dedik. Burada Y'nin X'e tepkisi de sürtünmenin etki tepkisi var arkadaşlar. Y'ye tepkisi de sağ tarafa doğru olacaktır. F sürtünme 2 dedik yani. Şimdi buradan sürtünme kuvvetinin birinci değeriyle ikinci değerini bulalım. Birincisinde K çarpı N dediniz arkadaşlar. N1. Yazıyorum. Zemindeki sürtünme katsayısı 0,2'ymiş. Yani 0,2 dedik. Cisimlerin toplam kütleleri 5, 20 daha 25 çarpı yer çekimi ivmesi 10. Buradan da zemindeki sürtünmeyi 50 buldum arkadaşlar. Yani zeminde 50 Newton'luk bir sürtünme var. <clears throat> Peki cisimler arasındaki sürtünme kuvvetim ne kadar? Bir de onu bulalım. F sürtünme 2. Yine K çarpı N'le buluyorum. N2 dedim. K bu durumda 0,2 cisimler arasında 0,5, özür dilerim. Hemen 0,5 yazdım sevgili arkadaşlar. X cisminin kütlesi 5 yazdım dostlar. Çarpı ne dedik? 10 yer çekimi ivmesinin değerini yazıyorum. Buradan da ne buldum? 25 Newton buldum. Yani cisimler arasındaki sürtünme kuvvetinin değeri 25 Newton. 25 Newton'u yazdım. Şimdi önce X cismine bakalım. Arkadaşlar burada cisimlerin ivmeleri aynı olmak zorunda değil. Aynı olmayabilir. Evet, aynı olabilir de tam bunu bilemiyoruz. Yani hem X cismi için hem de Y cismi için ayrı ayrı F net eşittir MA yapıp yazıp sistemi değerlendirmem lazım. Şimdi önce X cismi için yazıyorum dostlar. X'e alt taraftan sürtünme kuvveti etki ediyor 25 Newton. X'in kütlesi 5 kilogram. Hemen F net eşittir M çarpı A yazarsanız X cismi için buradan net kuvvet 25, X'in kütlesi 5 çarpı ivmesi derseniz arkadaşlar. Evet. Buradan da X'in ivmesini 5 bulursunuz. 5 metre bölü saniye kare bulursunuz. Şimdi Y'ye bakıyorum sevgili arkadaşlar. Y cismi şekildeki gibi. Evet.
Y cismine etki eden net kuvvet. Bakıyorum sağ tarafa doğru 100 Newton'luk kuvvet var. Şurada üst taraftan 25 Newton'luk kuvvet etki ediyor. Alt taraftan ise 50 Newton'luk kuvvet etki ediyor arkadaşlar. Şimdi Y cismi için F net eşittir M çarpı A'yı yazıyorum. F net eşittir M çarpı A. Y'yi etki eden net kuvvet 25 eşittir. Y'nin kütlesi 20 kilogram çarpı Y'nin ivmesi ne dedim? A dedim arkadaşlar. Buradan da Y'nin ivmesini A'ya kaç bulacağız? 25 bölü 20'den 5 bölü 4 yani 1,25 metre bölü saniye kare bulursunuz arkadaşlar. Bu da Y'nin ivmesi. Evet sevgili dostlar. K ve L cisimleri şekildeki gibi verilmiş. K cismi kütlesi 4 kilogram, L cisminin kütlesi 6 kilogram. Cisimler arası sürtünme katsayısı 0,5. Zemindeki sürtünme katsayısı 0,2. Sistemin ivmesi nedir? İpteki gerilme kuvveti nedir demiş. Arkadaşlar burada cisme etki eden kuvvetleri tek tek göstermeliyim. L cismini sağ tarafa doğru 100 Newton'luk kuvvetle çekiyorsan zemindeki sürtünme sol tarafa doğru olmak zorunda arkadaşlar. Zemindeki sürtünme F sürtünme 1 olsun. Hemen F sürtünme 1'in değerini bulalım. F sürtünme 1. K çarpı N dedim. Hesaplıyorum. Zemindeki sürtünme katsayısı 0,2 idi. Yazdım çarpı. K ve L'nin toplam ağırlığı var. İkisinin toplam ağırlığı 6, 4 daha kütlesi 10 çarpı yer çekimi ivmesini yine 10 alıyorum arkadaşlar. 10 dedim. Buradan gerekli işlemleri yaparsam zemindeki sürtünme kuvvetini 20 Newton bulurum. Şimdi sevgili arkadaşlar burada bir de cisimler arasında sürtünme kuvveti var. Peki cisimler arasındaki sürtünme kuvvetini bulalım. K cismini sen bu tarafa doğru çekersen tabii ki de K'nın L'yi uyguladığı sürtünme kuvveti sol tarafa doğru olacak arkadaşlar. L'nin K'yı uyguladığı bu sürtünmenin tepki kuvveti de bu tarafa doğru olacak. Yani buna F sürtünme 2 diyelim. F sürtünme 2. Tabii ki de bu aynı değerde. Veya şöyle de düşünebilirsiniz. Bu ip bakın şöyle ipi takip ediyorum. K'yı bu tarafa doğru çekmek istiyor arkadaşlar. K'yı bu tarafa doğru çekiyorsa K'yı etki eden sürtünme hareket ettirilmek istenilen yönün ters yönünde olacak arkadaşlar. O zaman bunun L'ye etkisi de etki tepki oluyordu sürtünme kuvveti arasında. L'ye etkisi de ne tarafa doğru olacak? Sol tarafa doğru olacak. Bu şekilde gösterebilirsiniz. Peki ikinci sürtünmenin değeri neye eşit? Yine K çarpı N şeklinde yazdım. K sürtünme katsayısı cisimler arasındaki sürtünme katsayısı 0,5 dedim arkadaşlar. N K cisminin ağırlığı kadar. Burada K cisminin ağırlığı 4 çarpı yerçekimi ivmesini 10 olarak alıyorum. Buradan da sürtünme kuvvetinin değerini yine 20 Newton buluyorum. Yani cisimler arasındaki sürtünme kuvvetinin değeri de yine 20 Newton oldu.
Şimdi burada cisimleri ayrı ayrı düşünüp işlem yapabilirim. Önce K cismi için düşünelim arkadaşlar. K cismi için düşünüyorum. Şöyle K cismini çizelim. Şu tarafa doğru ip çekiyor T. Şu tarafa doğru sürtünme kuvveti çekiyor 20. F net eşittir M çarpı A yazarsanız K cismi için F net eşittir M çarpı A yazdım. Net kuvvet T eksi 20 eşittir K'nın kütlesi 4 çarpı sistemin ivmesi A sistem. Bilmiyorum ne olduğunu. Sonra L cismine bakıyorum arkadaşlar. L cismini sağ tarafa doğru 100 Newton çekiyor. Sol tarafa doğru üstten 20 Newton'luk sürtünme, alttan 20 Newton'luk sürtünme ve buradan da T ip gerilmesi çekiyor. Bakın şuradan şöyle T ip gerilmesi bu tarafa doğru çekiyor. O zaman L'yi etki eden net kuvvet ne olacak? Tabii ki de bu tarafa doğru bakıyorum 20, 20, 40. 100'den çıkardığım zaman 60. 60 eksi T kadar olacak. Yani F net eşittir M çarpı A yazıyorum L cismi için. Net kuvvetim 60 eksi T. L'nin kütlesi 6 arkadaşlar çarpı sistemin ivmesi. Az önce bir denklem bulmuştum. Bunu geliyorum bunun alt tarafına yazıyorum arkadaşlar. Yazdık. T eksi 20 eşittir 4 çarpı A kadardı. Taraf tarafa topladım. Taraf tarafa neden topladık? Çünkü T'leri yok edeceğim dostlar. T'leri yok ederek buradan sistemin ivmesini bulabilirim. Bulalım. 60 eksi 20 40 yaptı. 6 4 daha 10 yaptı. 10 tane A oldu. Buradan sistemin ivmesini 4 bulduk. İvmeyi bulduk dostlar. Geliyorum burada. İvme yerine 4 yazıyorum. Şurada şuraya yazayım. Orada yerim kalmadı. T eksi 20 eşittir dedim. 4 çarpı 4 16. Eksi 20'yi artı olarak atarsanız T'yi buradan 36 Newton bulursunuz arkadaşlar. Yani demek ki ipteki gerilme kuvvetinin büyüklüğü 36 Newton olacak dostlar. Evet. Şimdi bize bazen böyle işte iki tane cisim veriyor. Üstteki cismi duvara iple bağlıyor. Şekildeki gibi sevgili dostlar. Alttaki cismi de belli bir kuvvetle çekiyor. O zaman burada nasıl işlem yapmalıyım? Ona bakalım dostlar. Şimdi burada sen eğer F kuvvetiyle alttaki Y cismini sağ tarafa doğru çekersen zeminde sürtünme yok arkadaşlar, yazmayacağım. Sadece cisimler arasında sürtünme var. O zaman Y'yi etki eden sürtünme kuvveti bu tarafa doğrudur. Sol tarafa doğru hareket ettirmek istenen yönü ters yöndedir. Bunun X'e etkisi de ne tarafa doğru olacak? Etki tepki arkadaşlar, sürtünme kuvvetinin etki, bu etki kuvvetine karşılık X'e olan Y'nin X'e olan tepkisi. O da sol tarafa doğru olacak. F sürtünme dedim. Peki buradan cisimler arasındaki sürtünme kuvvetinin maksimum değerini nasıl buluyorum? Onu yazalım. K çarpı N ile buluyordunuz arkadaşlar. K ne kadar burada? 0,4 cisimler arasında. Evet, çarpı N X cismi olduğu için X cisminin ağırlığı kadar, yani 6 çarpı 10'dan gerekli işlemleri yaparsanız sürtünme kuvvetinin maksimum değerini 24 Newton bulursunuz. Şimdi sevgili dostlar, burada şuna dikkat edin. Sürtünme kuvvetinin maksimum değeri 24 ama sen burada cisme 20 Newton'luk kuvvet uyguluyorsun. O zaman bu cisim tabii ki de harekete geçmeyecektir. Sürtünme kuvvetinin maksimum değerinden daha küçük değerde bir kuvvet uyguladığımız için o zaman sürtünme kuvveti ne kadar olacak? Uygulanan kuvvetin büyüklüğü kadar olacak arkadaşlar. O zaman buradaki kuvvette uygulanan kuvvetin büyüklüğü kadardır arkadaşlar. Burada tabii ki de sistem hareket etmez, hareket etmeyecek. X zaten duvara bağlı. O zaman buradaki ipteki gerilme kuvveti de ne olmalı? 20 Newton olmalı arkadaşlar. 20 Newton demelisiniz. Peki aklıma çılgın bir soru geldi. Şu an bunu düşündüğünüzü duyar gibiyim. Hocam F kuvveti 24 Newton'dan büyük olsaydı, mesela F kuvveti 30 Newton olsaydı o zaman nasıl yapacaktık arkadaşlar? Bir de ona bakalım. Sevgili arkadaşlar, eğer F kuvveti 20 Newton değil de 30 Newton olsaydı sürtünmenin maksimum değeri 24 Newton'du. O zaman bu şu anlama geliyor. 30 Newton'luk kuvvet uyguladığında Y cismi hareket eder ve buradaki sürtünme 24 olur. Maksimum değeri 24 çünkü. O zaman etki tepkiden dolayı buradaki sürtünme de 24 olacak. Şimdi X iple bağlı olduğu için hareket etmeyecek. Bu ipteki gerilme tabii ki de X'i tutacak arkadaşlar. İpteki gerilmenin büyüklüğü bu sefer 24 Newton olacaktı. Yani bu durumda ipteki gerilme 24 Newton olacak diyecektiniz. Yani bu şu anlama geliyordu. Sürtünmenin maksimum değeri kadar olur anlamına geliyordu ipteki gerilme kuvvetinin büyüklüğü arkadaşlar. Evet. Çılgın sorularımızı çözmeye devam ediyoruz dostlar. Bazen böyle şekilde görüldüğü gibi makara yardımıyla işte bir duvara bağlanmış bir sistem var. Cisimler şekildeki gibi F kuvvetiyle çekiliyor. Burada nasıl işlem yapmalıyım? Bu sefer üstteki cismi çekiyoruz arkadaşlar. Daha önce alttaki cismi çekmiştik. Şimdi üstteki cismi çekiyoruz. Bakalım ne olacak? Şimdi sevgili arkadaşlar, fizikte yapacağınız en önemli şey önce sisteme etki eden bütün kuvvetleri tek tek göstermek. Sisteme etki eden kuvvetleri gösterelim. Şimdi bakıyorum zeminde sürtünme var mı? Var. Şimdi sen F kuvvetiyle bunu bu tarafa doğru çekersen bu ip bunu bu tarafa doğru çekmek isteyecek arkadaşlar. O zaman zemindeki sürtünme sağ tarafa doğru olacak. Bana göre sağ tarafa doğru. O zaman zemindeki sürtünmeyi bulalım. F sürtünme 1 dedik. Hemen ilk önce zemindeki sürtünmeyi buluyorum. K çarpı N diyorum arkadaşlar. K ne kadar? X'in ve Y'nin toplam ağırlığı. Yani özür dilerim. K 0,2 arkadaşlar. N dediğim şey X ve Y'nin toplam ağırlığı kadar. Yani 3 artı 2 toplam kütle 5. Yer çekimi ivmesini hep 10 alıyorum arkadaşlar. İşlem kolaylığı olsun. Garip garip işlerle uğraşmayalım. Evet. Şurada gerekli işlemleri yaparsan zemindeki sürtünme kuvvetinin değerini 10 Newton bulursun.
Peki cisimler arasındaki sürtünme ne tarafa doğru? Arkadaşlar sen X cismini, üstteki X cismini sağ tarafa doğru çekersen buna etki eden sürtünme sol tarafa doğru olur. F sürtünme 2 cisimler arasında. X'in Y'ye tepkisi de etki tepki oluyordu arkadaşlar. O da sağ tarafa doğru olacaktır. F sürtünme 2. Peki F sürtünme 2'nin değerini nasıl bulacağım ben? K çarpı N ile buluyorum. Evet, aynı işlemleri yapıyorum. Peki cisimler arasındaki sürtünme katsayısı ne kadar? 0,5 yazdım arkadaşlar. 0,5 çarpı X'in ağırlığı 2 çarpı 10. Gerekli işlemleri yaptık. Sürtünme kuvvetini yine ne bulduk? 10 bulduk arkadaşlar. Yani cisimler arasındaki sürtünme kuvvetinin büyüklüğü yine 10 Newton olarak karşımıza çıktı. Sisteme etki eden kuvvet ne kadarmış? 50 Newton'muş. Evet, 50 Newton olacak şekilde yazdık. Şimdi sevgili gençler yine cisimlere ayrı ayrı bakıyorum. Ayrı ayrı baktığımda önce X cismine bakalım. Sağ tarafa doğru 50 çekiyor. Sol tarafa doğru 10'luk sürtünme var. Bu tarafa doğru bir de ipteki gerilme kuvveti var. F net eşittir M çarpı A. Bakın bütün hepsini F net eşittir MA'dan yapıyorum arkadaşlar. Hemen yazıyorum. 50 eksi 10 40. Yani net kuvvetim 40 eksi T kadar. X'in kütlesini zaten biliyorum. 2 çarpı sistemin ivmesi A dedim arkadaşlar. Şimdi Y'ye etki eden kuvvetleri gösterelim. Bir de Y'ye bakalım. F net eşittir MA yapacağız Y için. Bu tarafa doğru T ip gerilmesi çekiyor arkadaşlar. T var. Şu tarafa doğru 10'luk sürtünme var. Şu tarafa doğru 10'luk sürtünme var zeminde. Bu tarafa doğru hareket etmesi gerekiyor. Bunu biliyorum arkadaşlar. Çünkü F kuvvetini bu tarafa uyguladığım zaman bunu bu tarafa çekecektir. Makara bunu bu tarafa çeker arkadaşlar. Evet. Makara çekmez. İp bunu bu tarafa çeker dostlar. Makaradan dolayı. Şimdi buradan yazalım. F net eşittir MA yazıyorum yine. F net eşittir MA'dan. O zaman T eksi 20 eşittir diyorum. Y'nin kütlesi 3 çarpı sistemin ivmesi. Yine taraf tarafa toplama işlemi yaparak gerekli sadeleştirmeleri yapıyorum. Sistemin ivmesini buluyorum. 40 eksi 20'yi 20 buldunuz. 3 2 daha 5 buldunuz. Yani 5 tane A yaptı arkadaşlar. Buradan da sistemin ivmesini 4 metre bölü saniye kare bulduk. Bugün de nedense bütün sorularımızda hep ivmeler 4 çıktı arkadaşlar. Denk geldi diyelim yani. Denk geldi. Tamam, her zaman 4 olacak diye bir şey yok. Şimdi sevgili dostlar ivmeyi bulduk. Sistemin ivmesinin 4 olduğunu ifade ettik. Şimdi bir de ipteki gerilme kuvvetini bulalım. Yani ikisinden biri fark etmez. Nereyi istersen yani. A yerine 4 yaz. Yazıyorum 40 eksi T eşittir 2 çarpı A yerine 4 yazdım. Buradan 40 eksi T 8 oldu. Buradan da T'yi 32 Newton bulduk. Demek ki ipteki gerilme kuvvetinin büyüklüğü 32 Newton olacak. Evet. Geçtik. Bayağı bir örnek çözdük arkadaşlar. <clears throat> Evet, geldim sıradaki örneğime.
Son örneğimiz. M1 cisminin M2 üzerinden kaymadan birlikte hareket etmesi için cisimler arasındaki sürtünme katsayısının en az kaç olması gerekir demiş. Arkadaşlar zeminde sürtünme yok. Sen bunu bu tarafa çekersen alttaki cisme bak, artık bunu ezberledin yani. Bunu artık iyice öğrendin. Sol tarafa doğru. Bunun üstteki cisme etkisi sağ tarafa doğru. Evet, F sürtünme 1 yazdım ama başka da sürtünme yok zaten. Yine F sürtünme 1 yazalım. Madem F sürtünme 1 yazdık. Silemiyoruz, silgimiz yok. Keçeli kalem olduğu için arkadaşlar. Bu şekilde yazalım. Cisimler arasındaki sürtünme kuvvetinin değerini yazıyorum. K çarpı N ile buluyordum dostlar. K ne kadar bilmiyorum. Evet. Çarpı birinci cismin kütlesi çarpı yer çekimi ivmesi. Yer çekimi ivmesini hep 10 alalım arkadaşlar bu şekilde. Yani 40 tane K kadar oldu. Evet. Şimdi ben M1 kütleli cisim için M1 kütleli cisme etki eden F net eşittir M çarpı A, yani net kuvvet Newton'un ikinci hareket kanununu F net eşittir M çarpı A'yı yazarsam. Şimdi burada sisteme etki eden net kuvvet sürtünme kuvveti, yani K çarpı 40 arkadaşlar eşittir. Birinci cismin kütlesi 4 çarpı sistemin ivmesi A. Bu şekilde bir denklem yakaladım. Buradan da sistemin ivmesini 4 ile 40'ı sadeleştirirseniz 10 tane K bulursunuz arkadaşlar. Bu şöyle bir yerde kalsın. Daha sonra şunu yapıyorum. Sistemin tamamına. Şurada sistemin tamamına evet etki eden sürtünmeye bakıyorum. Sistemin tamamına etki eden sürtünme kuvveti ise özür dilerim, sistemin tamamına bakıyorum. Sistemin tamamı içinde yine F net eşittir M çarpı A yazarsanız arkadaşlar net kuvvetimiz ne kadar? 96 eşittir. Toplam kütlemiz 12 4'ün toplamı 12 4 kaç yaptı arkadaşlar? 12 4 toplayamadım yahu. Beyin devrelerim yandı. Bir öğrencim vardı hep öyle derdi. Hocam benim devreler yandı diye. Gerçekten öyle bir şey oldu herhalde yani. Devrelerim yandı yani bir an için arkadaşlar. 16 çarpı A dedik. Buradan A'yı buluruz arkadaşlar. Buradan A'yı 6 buluruz. Demek ki sistemin ivmesi ne olacak? 6 olacak. Getiriyorum arkadaşlar. Buradan A'yı yerine yazıyorum. Buradan A'yı yerine yazarsanız sistemin ivmesi 6 olduğu için cisimler birlikte hareket ettiği için arkadaşlar tabii ki de sistemin ivmesini 6 yazarsak buradan A eşittir yani 6 eşittir 10 çarpı K olacaktır. K'yı 0,6 bulacaksınız. Evet. Tabii ki de burada sürtünme katsayısı sevgili dostlar daha büyük bir değer de alabilir ama birlikte hareket edebilmeleri için en küçük değerinin 0,6 olması gerekiyor. Evet, dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Beğendiyseniz like tuşuna basmayı unutmayın. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar.